Yaptı dediğiniz iddia ediliyor.
Ben paralel devleti de kullanmadım, cemaati de kullanmadım. Eğer onların fail olduğunu da bilsem açık yüreklilikle, cesaretle de söylerim. Buradan ifade ediyorum. Yani kolaycılık yaparak bir kesimi suçlama kolaycılığıyla hedef seçebiliriz. Bu doğru bir şey değil. Zaten yaşanılan bir kaosa biz de o kaos ateşine bir benzin dökmek de doğru bir şey değildir. Bizim yaşanmış sıkıntılara ve acılara rağmen bunu söylüyorum.
Yakın zamanda bir görüşmeniz oldu mu efendim iktidar tarafından?
Kimle efendim? Meclisteyiz. Dostlarımız var, arkadaşlarımız var. Ben her kesimle görüştüm. O süreçte meclise geldiğimden beri meclis başkanı Sayın Çiçek'ten tutun, ana muhalefet partisindeki değerli insanlarla bu konuyu önemsemeleri açısından görüştüm. Ama maalesef aynı
Herhangi bir ima oldu mu efendim o görüşmede?
tabi oluyor. Tabi oluyor.
Ne dendi?
Yani istisnai bir şekilde bakılan mesele bugün can yakıcı bir duruma gelince bu duruma gelince de bizi bu şekilde kameraların önüne çıkartma durumuna getirdi.
Ama Sayın Başbakan biz önledik diyor. MHP, CHP'nin başına gelen.
Bilmiyoruz. O gün herkes tanıyor. Herkes tanıyor. Kim Milliyetçi Hareket Partisi o günlerde o tezgaha düşüren alçaklara karşı kim ne kadar alkış tutmuştur, kim ne kadar yuhalanmıştır bilinmektedir.
Teşekkür ederim.